Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği yeni Büyükelçilik binasına taşındı ve yeni Büyükelçilik binası kapılarını ilk kez Habertürk'e açtı. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Jeff Flake ile yeni Büyükelçilik binasında özel bir röportaj gerçekleştirdim. 100 milyar dolar ticaret hacmine iki ülke ne kadar yakın? F-16'lar ne zaman verilecek? Vize süreci hızlandırılacak mı? Ve Büyükelçinin çok konuşulan James Bond pozunun hikayesi ne? Bunları sordum. Bakın yanıtlar neler, hep beraber izleyelim. Ankara'dan merhaba değerli izleyenler. Ben Sena Alkan. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği'nde yeni Büyükelçiliğin yeni binasındayım. Ve Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi Jeff Flake benimle beraber iki ülke ilişkilerini konuşacağız. Mr. Ambassador, thank you very much for joining us at Habertürk.
Sayın Büyükelçi, Habertürk'te bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Great to have you. Very much for joining us at Habertürk.
Sizi ağırlamak çok güzel.
Great to have you.
Hey, it's great to be here.
Burada olmak da çok güzel.
Thank you. Let's begin with trade and economic relations, as the entire world is kind of economic turmoil and the global economic outlook seems a bit uncertain.
İsterseniz ticari ve ekonomik ilişkilerle başlayalım. Dünya bir ekonomik çalkantıdan geçiyor, bir belirsizlik ortamı var.
With on the one side, the risk of recession, and on the other side, increasing inflation.
Bir yanda artan enflasyon, bir yanda resesyon riski. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri 100 milyar dolar ticaret hacmi hedefindeydi.
So there is the target of $100 billion trade aim between Turkey and US.
Bu hedefe ne kadar yakınız?
How close we are to that aim?
Well, this is a great news story.
Bu çok güzel bir haber konusu.
You know, we've talked about for years increasing the trade relationship between the U.S.
Yıllardır Türkiye ve Amerika arasındaki ticari ilişkilerin artırılmasını konuşuyoruz ve bu şimdi gerçekleşiyor.
and Turkey, and it's happened. Just last year, we increased trade between the two countries by about 30% to $33.5 billion.
Sadece geçen yıl iki ülke arasındaki ticareti %30 civarında artırdık ve 33,5 milyar dolara ulaştık. Bu dikkate değer bir artış.
That's a significant increase. And then the first 6 months of this year, we had another 40% increase.
Bu yılın ilk 6 ayına bakarsanız 2021'in aynı dönemine göre %40'lık bir artış daha var.
So while, you know, obviously an aspirational goal to get to 100 billion, but we're climbing pretty fast.
100 milyar dolara ulaşmak açıkçası iddialı bir hedef ve biz hızla bu rakama doğru tırmanıyoruz.
So it is a good news story.
Bu güzel bir haber. Bu sadece artan bir ticaret olarak görülmemeli.
And that is a balanced trade, not just increased trade, but it's a fairly balanced between our two.
Aynı zamanda ülkelerimiz arasında dengeli bir şekilde artan bir ticaret.
Especially after the Russian war on Ukraine, and the U.S.
Özellikle hangi alanlarda büyük bir potansiyel görüyorsunuz?
has turned into the largest LNG exporter around the world after the war and the sanctions on Russia.
Ben biraz enerjiye vurgu yapmak istiyorum. Çünkü Rusya'nın Ukrayna Savaşı'ndan sonra enerji çok önemli bir başlık haline döndü.
Is there any field, is there any room for cooperation in this regard?
Ve savaş sonrası Rusya'ya uygulanan yaptırımların da ardından Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük LNG ihracatçısı olarak ön plana çıktı.
And separate war and the sanctions on Russia, is there any field, is there any room for cooperation in this regard?
Bu alanda bir işbirliği mümkün mü?
And separately, or maybe somehow relatedly, what is your reaction to the Turkey's and Russia's plan to establish a gas corridor center in Turkey?
Ve bundan ayrı, belki de biraz bağlantılı, Türkiye ve Rusya'nın Türkiye'de bir gaz merkezi kurma planına ilişkin sizin yorumunuz ne olur?
Well, let me talk first about, you mentioned increased energy export from the U.S.
Öncelikle şunu söylemem gerekir ki siz Amerika'dan Türkiye'ye artan LNG ticaretinden bahsettiniz.
to Turkey. It's been phenomenal. About 20% of the liquefied natural gas that's used in Turkey is U.S.
Bu gerçekten olağanüstü bir gelişme. Türkiye'de kullanılan sıvılaştırılmış doğalgazın yaklaşık %20'si Amerikan LNG'si.
That's a significant increase. We have long supported Turkey being an energy hub, particularly for natural gas.
Bu kayda değer bir artış. Biz çok uzun zamandır özellikle doğalgaz alanında Türkiye'nin bir enerji aktarma merkezi olmasını destekliyoruz.
It's tough to see after what Russia has done in Ukraine, tough to see Russia being a reliable energy supplier Anytime.
Rusya'nın Ukrayna'da yaptıklarından sonra yakın zamanda güvenilir bir enerji tedarikçisi olup olmayacağını görmek zor. Bu nedenle çeşitlendirme olduğunu görmek güzel.
And so it's nice to see diversification and this energy hub.
Ve bu enerji aktarma merkezi konusunda da bölgede Kafkaslar'da, Orta Asya'da Türkiye'nin ortaklık yapabileceği başka ülkeler de var.
There are other countries, obviously, in the region, in the Caucasus and Central Asia, that Turkey can partner with, and hopefully our relationship, the U.S.
Umuyorum ki Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkiler enerji alanında da gelişecek.
and Turkey, in terms of energy as well.
Önemli kazanımlarımız var ve bu iki ülke için de güzel.
We've had significant gains, and that's good for both countries.
Is there any?
Peki başka alanlarda gördüğünüz potansiyeller var mı?
Yeah, certainly not just energy, but in the tech sector. It's been big as well.
Kesinlikle sadece enerji değil, teknoloji sektöründe de büyük potansiyel var.
I mean, Turkey, in terms of manufactured goods, is incredible.
Türkiye imalatta da inanılmaz derecede iyi.
During the pandemic,
Pandemi sürecinde bile Amerika'nın Türkiye'den ithalatı %45 arttı.
imports to the U.S. increased about 45%, even during the pandemic.
Başka alanlarda da işbirliği var.
So manufactured goods is big.
Amerika Birleşik Devletleri yatırımları var.
And then cooperation in other areas as well.
Genç, yetenekli bir istihdam havuzu var burada.
U.S. investment.
Ve Türkiye'nin Orta Avrupa ülkelerine, Orta Doğu'ya yakın olması gibi coğrafi açıdan getirdiği fırsatlarla birleşince bu durum Amerika yatırımları için güzel ortam oluşturuyor.
We find a young, talented, worker pool here, and that combined with Turkey's benefit in terms of geography, being close to Central European countries, the Middle East, it's just a good environment for U.S.
Son zamanlarda Türk Telekom'un işbirliğini Paralel Wireless firması ile yapılan yeni işbirliği anlaşmasını gördük. Bu tarz işbirliklerini teşvik ediyoruz.
investment. And the cooperation we've seen cooperation just last week in September, we saw Axiom Space, the U.S.
Eylül ayında Amerika Birleşik Devletleri şirketi Axiom Space, Türk hükümetiyle ilk Türk astronotun uzaya gönderilmesine katkı sağlamak için işbirliği yaptı.
company, partner with the Turkish government to try to help put the first Turkish astronaut in space.
Birçok alanda da iyi bir işbirliği var ve bunun sürdüğünü görmek istiyoruz.
So there's good cooperation in a number of fields, and we want to see that continue.
Gerçekten de iyi bir haber hikayesi bu.
It's really a good news story.
So the limit is.
Yani işbirliğinde limit uzay diyorsunuz.
<laughs> That's right, all the way to space.
Aynen öyle. Ta uzaya kadar.
Turkey called for lifting the U.S. steel and aluminum tariffs during the.
Türkiye geçmişte Trump yönetimi sırasında alüminyum ve çelikte uygulanan gümrük vergilerinin kaldırılması çağrısında bulundu.
Are you going to see any development?
Bu konuda bir ilerleme görecek miyiz?
We've seen development with regard to other countries.
Diğer ülkeler için bu konuda ilerleme gördük.
It's a difficult political environment at home to do that kind of thing.
Bu tarz adımlar için Amerika içerisinde zorlu bir siyasi ortam var.
We're obviously pushing for it here. We'd like to see freer, fairer trade with all of our partners.
Bu konuda biz de girişimde bulunuyoruz. Tüm ortaklarımızla daha özgür ve adil bir ticaret yürütmek istiyoruz.
But there are domestic political concerns that are difficult.
Ama şu aşamada bazı zorlayıcı iç siyasi endişeler var.
Turkey is not part of sanctions imposed on Russia by Western countries.
Türkiye, Rusya'ya uygulanan yaptırımların bir parçası değil.
And Russia and Turkey both, neighbors and trade partners for a long, long time.
Türkiye ve Rusya komşu ülkeler ve çok uzun süredir ticari ortaklar.
So letters by the U.S.
Amerika Birleşik Devletleri tarafından iş çevrelerine ve hükümet kuruluşlarına bazı mektuplar gönderildi.
Officials sent to Turkish businesses, business councils, governmental organizations.
İkincil yaptırımların uygulanması ihtimali var mı?
So I would like to learn, is there any possibility of secondary sanction?
Varsa siz burada sınırı nasıl çiziyorsunuz?
If there is, how do you draw that line?
Türk şirketlerinin Rus şirketleriyle ticaret yapmamasını mı istiyorsunuz?
And do you want to see Turkish businesses not to trade with Russia?
Eğer öyleyse sizce bu gerçekçi mi?
And if so, do you find it realistic?
Well, the entire Western world really has tried to use sanctions and other means to confront Russia's unprovoked and horrible war in Ukraine.
Biz tüm Batı dünyası gerçekten yaptırımları ve diğer araçları Rusya'nın Ukrayna'daki nedensiz ve korkunç savaşını engellemek için kullanmaya çalışıyoruz.
And so we're pleased that so many of our allies have joined in those sanctions.
Pek çok müttefikimizin bu Amerika yaptırımlarına katılmasından da memnunuz.
They're tougher U.S.
Amerika Birleşik Devletleri'nin daha sert yaptırımları da var.
sanctions. The EU has imposed tough sanctions as well.
Tabii Avrupa Birliği'nin de sert yaptırımları var.
We understand, certainly, as you said, given Turkey's
Sizin de dediğiniz gibi Türkiye'nin uzun tarihi bağları, ekonomik ilişkileri, enerji başta olmak üzere bazı alanlardaki bağımlılığını düşününce Türkiye'nin bizim ya da Avrupa Birliği'nin uyguladığı yaptırımları aynen uygulamayacağını elbette anlıyoruz.
long historic ties and economic dependence in certain areas, particularly with energy, that Turkey can't impose the same sanctions that we have or the EU has. But we have appreciated Turkey's commitment not to allow Turkey to be used as a conduit to circumvent these sanctions.
Ama Türkiye'nin de ülke olarak bu yaptırımların çevresinden dolaşılması amacıyla kullanılmama yönündeki taahhütünü takdirle karşılıyoruz.
And so we work with our Turkish counterparts frequently.
Bu nedenle Türk muhataplarımızla sık sık yakın çalışıyoruz, toplantılar yapıyoruz.
We have meetings, we inform them of any changes in the sanction regimes to ensure that unwittingly that might come, and we've had good cooperation in that regard.
Onları yaptırım rejimindeki değişikliklerle ilgili bilgilendiriyoruz ki Türk şirketleri istemsizce gelebilecek olan ikincil yatırımlara maruz kalmasın. Bu açıdan iyi bir işbirliğimiz var. Tekrar söylüyorum.
So again, our goal is to go after Russia's ability to make war in Ukraine.
Amacımız Rusya'nın Ukrayna'da savaşma kabiliyetinin peşinde olmak. Bu konuda tüm ortaklarımızdan gelecek işbirliğini memnuniyetle karşılarız.
And we welcome cooperation from all of our partners to that effect.
Mr. Ambassador, yesterday Russia decided to return to the grain deal, and President Erdogan said that he will speak to Mr.
Sayın Büyükelçi, dün Rusya Tahıl Koridoru Anlaşması'na geri dönme kararı aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerikan Başkanı ile bu konuyu görüşeceğini söyledi.
U.S. President Biden on this issue.
Biliyoruz ki Rusya'nın da tahıl anlaşmasına ilişkin bazı talepleri var.
As we know, Russia has some demands, specifically on the grain deal.
Rusya'nın anlaşmaya geri dönmesine ve Türkiye'nin buradaki rolüne dair değerlendirmeniz nedir?
So what is your take on Russia's return to the deal and Turkey's role in this?
Okay, well, first of all, let me say thank you to Turkey for its dogged determination to negotiate not just an end to the war itself, but to help with global food security.
Öncelikle şunu söylemeliyim. Türkiye'ye teşekkür ederiz. Sadece savaşı bitirme yönündeki kararlılığı için değil, küresel gıda güvenliği desteği için de. Gerçekten hiçbir ülke Türkiye'nin oynadığı rolü oynayamazdı.
Really, no country could play the role Turkey has.
Önce Karadeniz'de tahıl koridoru girişimi başlatıldı.
And
Şimdi de Rusya'nın çıkışından sonra da devam etmesi sağlandı.
first in the Black Sea Grain Initiative launched, and now to keep it going after Russia exited from it.
Türkiye'yi bu yüzden kutluyorum. Türkiye'nin yürüttüğü müzakereleri takdir ediyoruz. Şundan da bahsetmek lazım.
So kudos to global grain prices dropped 5% on the news that Russia would now remain in the deal.
Küresel gıda fiyatları Rusya'nın anlaşmada kalacağı haberinden sonra %5 düştü. Türkiye'nin bu rolünü takdir ediyoruz ve bu kolaylaştırıcı rolün dünya gıda güvenliğinin sağlanmasına yönelik benzeri anlaşmalarda da devamını umuyoruz.
So we appreciate Turkey's role and hope that it will remain facilitator for agreements like this that help with world food security.
Thank you. So in the past weeks, you made a statement on the U.S.
Geçtiğimiz haftalarda Amerika Birleşik Devletleri'nin Ege'deki Türk-Yunan gerginliğine ilişkin pozisyonu hakkında bir açıklama yaptınız.
position on Turkey-Greece issue, and you said there is no shift in the U.S.
Ve dediniz ki Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgede güvenliğe ilişkin pozisyonunda bir değişiklik yok.
security posture, but Turkey does not find it convincing. And there's an understanding in Turkey that the well-known balanced approach of the U.S.
Ancak Türkiye bunu ikna edici bulmuyor ve Türkiye'deki genel kanı şu: Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda iyi bilinen dengeli yaklaşımı bozuldu.
to this issue is spoiled. So what is your reaction to those criticism, and what is the ultimate reason that we have seen U.S.
Sizin bu eleştirilere yanıtınız nedir ve Yunanistan'la böylesi bir askeri işbirliğinin nedeni nedir?
and Greece in such military cooperation?
Well, let me just say that I'll repeat again, our security cooperation has not changed with Turkey.
Tekrar söylemek istiyorum. Türkiye ile güvenlik işbirliğimiz değişmedi. Şunu hatırlamak önemli. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile savunma işbirliği on yıllarca öteye dayanıyor.
It's important to remember that the U.S.-Turkey Defense cooperation goes back decades.
Bu işbirliği uzun, kapsamlı ve güvenli bir işbirliği.
It's long and broad and secure.
Yunanistan ise farklı bir noktada başladı.
Greece is starting from a different point.
Yunanistan'la da son zamanlarda iyi bir savunma işbirliğimiz var.
We do have good cooperation, defense cooperation with Greece more lately, but that does not impinge or in any way say that our defense cooperation with Turkey has changed.
Ama bu hiçbir şekilde Türkiye ile savunma alanındaki işbirliğimizin etkilendiği ya da değiştiği anlamına gelmiyor. Bölgede savunma alanındaki işbirliğimiz tarafgirlik ya da bir NATO müttefikini diğerine karşı tercih etme pozisyonundan kaynaklanmıyor.
Our defense cooperation in the region doesn't come from any position of a partner to maintain another is absurd.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bir NATO ortağını diğerine tercih etmesi ya da birini diğerine çevrelemek için kullanması gibi görüşler absürt.
Our defense cooperation with Turkey is important in terms of Russia's
Türkiye ile savunma işbirliğimiz Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini zayıflatmak açısından önemli. Yunanistan'la da işbirliğimiz NATO'nun doğu kanadını güçlendirmek için önemli.
invasion of Ukraine. It's important with Greece as well to strengthen our eastern flank for NATO.
Dolayısıyla iki ülkede güvenlik ilişkilerimiz açısından önemli.
So both countries have been important for this security relationship.
You highlighted the defense cooperation with Turkey.
Türkiye ile savunma alanındaki işbirliğinden söz ettiniz.
On the other side of the coin, has long asking for F-16 jets, and Turkey is not included in the
Madalyonun öbür yüzüne bakıldığında Türkiye'nin F-16 talebi var. S-400'lerden dolayı F-35 programına da dahil edilmedi. Bu konuda ne zaman ilerleme görürüz? Ara seçimlerden sonra bir ilerleme mümkün mü?
S-400. So, is there any development are we going to see maybe after the midterm elections?
Well, we certainly welcome Turkey purchasing more F-16s and retrofitting other F-16.
Türkiye'nin daha fazla F-16 jeti alımı ve diğer F-16'ların modernizasyonu ile ilgilenmesini memnuniyetle karşılıyoruz.
That's a very large potential deal.
Bu büyük bir potansiyel anlaşma. Savunma alanındaki böyle büyük tedarik anlaşmaları uzun zaman alıyor.
Those large defense procurement deals take a long time. There are many technical aspects that have to be worked out.
Üzerinde çalışılması gereken çok teknik boyut var.
That's the process we're in right now.
Şu an bu süreçteyiz. Ama Amerika Birleşik Devletleri yönetimi bu teklifi memnuniyetle karşılıyor.
But the U.S. administration welcomes this proposal.
Bu denli büyük savunma tedarik anlaşmalarının kongreden geçişinde zorluklar oluyor.
We're clear-eyed about the difficulties in getting these big defense procurement deals through Congress.
Ama ben de eski çalışma arkadaşlarımla F-16 teklifine destek alabilmek adına her zaman sıkı bir çalışma içindeyim.
But I'm working with my former colleagues all the time to build support for this F-16 proposal.
So are we going to see Biden's?
Biden'ın bu konuda desteği var değil mi?
You have already. The administration has welcomed this proposal.
Evet, hali hazırda desteği var. Yönetim bu teklifi memnuniyetle karşıladıklarını ve teklifin Türkiye ile savunma işbirliğimiz için önemli olduğunu belirtti.
It's important for our defense cooperation with Turkey, and it has been so vital in supporting NATO missions and for our entire NATO security posture here.
Türkiye, NATO misyonlarını desteklemek ve NATO'nun bu bölgede güvenlikle ilgili tüm pozisyonları açısından hayati öneme sahip.
Interoperability is extremely important, and that's best done certainly with
Müşterek çalışabilmek son derece önemli ve bu da en iyi bu büyüklükte bir F-16 satışıyla gerçekleştirilebilir.
F-16 sale of this magnitude.
One of the most problematic issues
Amerika ve Türkiye arasındaki en problemli konulardan biri de YPG konusu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin YPG'ye olan desteği.
and the US whenever I asked officials, I was told that tactical, transactional, and temporary.
Bu konuyu ne zaman Amerikan yetkililere sorsam bana bu desteğin taktiksel, durumsal ve geçici olduğu söylendi.
But Mr. Ambassador, temporary by definition has to have an end. So when we will see this ending?
Geçici ifadesi tanım olarak bir yerde son bulan demek.
But Mr. Ambassador, temporary by definition has to have an end.
Dolayısıyla soru şu, bu destek ne zaman son bulacak?
So when we will see this ending?
Well, our goal is to defeat ISIS. And say that the U.S.
Hedefimiz DAEŞ'i yenmek. Şunu söylememe izin verin.
has designated the PKK as a terrorist organization.
Amerika Birleşik Devletleri PKK'yı terör örgütleri listesine almıştır.
We did back in 1997 to defeat ISIS.
Bunu 1997'de yaptık. Suriye'nin kuzeydoğusunda başlıca hedefimiz DAEŞ'i yenilgiye uğratmak.
We understand and recognize and appreciate Turkey's very real security concerns, and we welcome Turkey's partnership in the coalition to defeat ISIS.
Türkiye'nin son derece gerçek güvenlik endişelerini anlıyor ve kabul ediyoruz. Türkiye'nin DAEŞ'le mücadele koalisyonundaki ortaklığını da memnuniyetle karşılıyoruz. Ne yapabileceğimize bakıyoruz ve son yıllarda DAEŞ'le ilgili büyük kazanımlar elde ettik.
So we're doing the best we can, and we've seen significant gains in the last couple of years regarding ISIS, but there's still a threat there.
Ama DAEŞ orada hala yok etmeye çalıştığımız bir tehdit.
And that's what we're looking to extinguish.
There has been some delays and difficulties in visa.
ABD'ye seyahat etmeye çalışan Türk vatandaşlarıyla ilgili son aylarda çok fazla gecikme ve zorluk oldu.
And they are waiting
Randevu bile alamadılar. Bu süreci kolaylaştırmak için bir adım atıyor musunuz?
any step taken to facilitate the procedure? <laughs>
You bet. <laughs> That's another great news story.
Yakaladınız. Bu da gerçekten iyi bir haber.
Obviously, during the pandemic,
Pandemiyle beraber sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada bir yavaşlama oldu.
slowdowns all over the world. It wasn't just Turkey.
Pandemi azaldığından beri iyi bir ilerleme kaydettik.
But since the pandemic has waned, we've made great progress.
Bu ilerlemenin bir kısmı da bu yeni binadan kaynaklanıyor.
And part of it has to do with this new facility.
Artık sadece İstanbul'dan değil, Ankara'dan da göçmen olmayan vize sürecini yürütebiliyoruz.
We've been able to process non-immigrant visas not just in Istanbul, but in Ankara now as well.
15 aya uzanan bekleme süreleri şu anda 4 aydan daha az. Bunu daha da azaltmayı umuyoruz.
So wait times that were as much as 15 months coming out of the pandemic have now gone down to less than 4 months.
Özellikle öğrenci vizeleriyle ilgili. Türkiye Avrupa'dan Amerika'ya en fazla öğrenci gönderen ülke ve tüm dünyada 15.
And we hope to bring those wait times even particularly with student visas.
sırada. Bu duruma değer veriyoruz. Türk öğrencilerin Amerika'ya gidebilmeleri harika bir şey. Bu duruma okuldaki ilk derslerine gidebilmelerini sağlamaya öncelikle veriyoruz.
Turkey sends more students to the United States than any country in the world. Also, immigrant visitor visa,
Aynı zamanda her türlü seyahat ve iş vizesinde de bu sürelerin kısalması için sıkı çalışıyoruz.
trying our hardest to make sure that those wait times are brought down, and they have been significantly.
Thank you. A photo of you on the roof of the Grand Bazaar, and the headlines in Turkey last week.
Kapalı Çarşı'nın çatısında bir fotoğrafınız Türkiye'de manşet oldu. Ben bile Büyükelçiliğin basın bölümünü arayıp bu Photoshop mu yoksa o çatıda koşan gerçekten Amerikan Büyükelçisi mi diye sordum.
I mean, I personally asked the embassy press section that is it Photoshop or is he really the U.S. ambassador running on the roof of the Grand Bazaar? <laughs>
<laughs> So, <laughs> world have.
You are a fan of James Bond?
Siz de bir James Bond fanatiği misiniz?
But I had watched Skyfall, as you know, so many in the world.
Ben de bu dünyadaki birçok insan gibi Skyfall'u izledim. Eğer Türkiye'ye gidersem kapalı çarşının tepesinde koşacağım diyordum.
You watch, and anyway, I thought if I ever get to Turkey, I will run on top of the Grand Bazaar.
Daniel Craig gibi motosiklette olmasa da.
Maybe not a motorcycle like <laughs> Daniel Craig did, but the opportunity presented itself, and I had a buddy with me.
Ve fırsat ayağıma geldi. Bir arkadaşım da benimle beraberdi. Ve maalesef kötü adam karakterini oynamak zorunda kaldı.
Unfortunately, he had to be cast as a villain.
Takım elbisem ve güneş gözlüğüm üzerimdeydi.
And I just happened to have a suit on and had a pair of sunglasses because I had a meeting right after that.
Çünkü sonrasında bir toplantım vardı. Ve öylece oldu işte. Ama reaksiyonlar fazlasıyla pozitifti.
It happened.
Happened.
<laughs> But the reaction has been overwhelmingly positive.
<laughs> Yeah, did you receive any feedback from Turkish officials or the politicians that you had recently met in Ankara?
Evet, ben de onu soracağım. Hiç fotoğraf sonrası Ankara'da bir araya geldiğiniz Türk yetkililerden ya da siyasilerden geri dönüş aldınız mı?
Politicians that you had recently met in Ankara?
Ne dediler?
Evet, geçen hafta bir toplantıya gittim.
Yes, in fact, I walked into a meeting last week with one of Turkey's cabinet officials, and he had a gift at the end of the meeting.
Kabineden bir bakanla görüşmem vardı. Ve toplantının sonunda kapalı çarşının çatısında koştuğum fotoğrafımı çerçeveletip bana hediye etti.
It was a framed picture of me running on top of the Grand Bazaar.
Oh, serious? Who is he?
Gerçekten mi? Hangi bakan?
<laughs> I probably shouldn't say, <laughs> but no, but all of them have said that, and I saw
Kim olduğunu söylemeyeyim. Dün de Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı bana meydan okumuş. Meydan okumasını kabul ediyorum.
Ama kusura bakmasın, bu çalışmayan sabit bir trenin yanında koşmak da aynı şey değil.
Yesterday, that challenge accepted, but running next to a stationary train is just not the same. I'm sorry.
I mean, you said challenge accepted then, but
Meydan okumasını kabul ediyorum dediniz. Görecek miyiz peki, ne yapacaksınız?
There are enough sites have been used in Turkey to film something else.
Elbette Türkiye'de bir şeyler çekmek için yeterince sahne var.
So expect something coming.
Dolayısıyla beklemede kalın.
okay, I just can't help myself, and I finished the interview with the iconic James Bond quote, and I'm happy if you can join me.
Ben de şimdi kendimi tutamayacağım ve ikonik bir James Bond repliğiyle röportajı kapatacağım. Bana katılırsanız sevinirim. Cesaretinizi takdir ettim.
I admire your courage, Mr.
Bye.
Bay, Jeff Bay.
Bay, Jeff Bay, great.
That it? Okay, right.
<laughs> Thank you very much.
<laughs> Thank you.